LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da tercihler menüsünün tanıtımını göstereceğim. Üçüncü videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, düzenleme kısmından tercihlerden <clears throat> dilimlere gidiyoruz. Dilimlerde arkadaşlar dilim numaralarını gösterme gösterme gibi bilgi ayarlayabilirsiniz. Çizgi ayarları mevcut burada. İstediğiniz çizgi ayarlarını da değiştirebilirsiniz. Tireleme, dil ayarları. Evet arkadaşlar, <clears throat> eklentiler ve çalışma ilave eklenti klasörü ana, buradan çalışma diskini ayarlayabilirsiniz. Ana ve ikinci olmak üzere. Kullanıcı ara bölümü parlaklık ayarları arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi bir nevi tema rengini değiştirebilirsiniz. Simgesel panelde otomatik olarak kaldır. Gördüğünüz gibi sekmeler olarak açtı işlerden. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.